Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dünyanın önde gelen siyasi risk analiz firmalarından Eurasia Group'un yan kuruluşu Gezeromedia, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Afrika'ya olan ilgisi masaya yatırıldı. Kaleme aldığı yazıda hangi dünya liderinin Afrika'ya en fazla seyahat ettiğini tahmin etmeniz gerekseydi, kimi söylerdiniz? Sorusunu soran Alex Kliment, Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping Afrika'ya sadece 4 kez gitti. Rusya lideri Vladimir Putin ise yalnızca 5. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da Afrika'yı en çok ziyaret eden lider değil. Cevap oldukça şaşırtıcı, kıtaya Afrika dışındaki diğer devletlerin liderlerinden daha fazla gitmiş olan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan daha bu hafta Angola, Nijerya ve Togo'daki duraklarla kıtaya 28. ziyaretini gerçekleştirdiği ifadelerini kullanarak Erdoğan'ın Afrika seyahatlerinin kapsamlı bir dış politikanın parçası olduğuna vurgu yaptı. AK Parti 2002'de iktidara geldiğinden bu yana Türkiye'nin Afrika'daki varlığını büyük ölçüde artırdığına işaret eden Kliment, 2009'da neredeyse bir düzine olan büyükelçilik sayısı bugün 40'ın üzerine çıktı. Türk Hava Yolları Afrika semalarında vızır vızır dolaşıyor, kıtanın şehirlerini Avrupa ve Orta Doğu'ya bağlayan 50'den fazla rotada uçuyor. Türk şirketleri Afrika genelinde göz alıcı ve popüler altyapı projeleri inşa etti. Senegal ve Ruanda'da devasa spor kompleksleri, Gana'daki yeni ulusal cami, Nijer'de parıldayan bir uluslararası havaalanı. Türk dizileri özellikle Doğu Afrika'da popüler durumda. Türkiye artık kendisini bir Afro-Avrasya ülkesi olarak tanımlıyor. Ankara'nın Afrika'daki etkisi pek çok batılı ülkeyi de rahatsız ediyor dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.